Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali, bugün sizlerle birlikte çok fantastik. Neyse, boşver, o giriş yapmayayım. Neyse arkadaşlar. Neyse, şimdi ikinci videomu atıyorum. Geri dönüşümün ikinci videosu ve bu oyunumuzun adı bhop Pro. Yani çoğunuz bilir. Bir tur girelim. Girelim bacım. Ben parkur. Arkadaşlar, biraz noob olabilirim. Evet. PUBG şeyi haritası varmış. Elimizdeki kılıç şey de şık mı şık. Puh. Nasıl düşüyor? Oo. Bam. Şık. Hop. Çok uzun süren bir haritaymış bu arada. Aynen, çok uzun sürüyor. Bir tane yerden atlamak falan. Bam. Hop. Hop. Hop yavrum. Hop yavrum. Ballı yumurta. Hop yavrum. Yemesi nebesi. Hop yavrum. Şunu atlayacağım. Yes sir. Let's. Ya üf, neyse, başka haritaya gireceğim şimdi. Bir de arkadaşlar, bana iki tane kutu geldi. İki tane kutu. Bakalım, yeni gelen şeyleri satın alacağım. Satacağım ki. 500. 500 çok iyi bu arada. Bana hiç 500 gelmedi. Videoda mı ne geldi? Videoda mı şanslıyım ben? Hadi bir tane de şey kılıç ver. Kılıcı vermedi arkadaşlar. Neyse. Neyse. Para da önemli. Şimdi bakalım. Marketten ne alabilirim? Karam. Şu güzel ya. Bazıları güzel ya. Ama almak istemiyorum ya bazen de. Böyle aşağılara, en aşağılara bakalım. Ne varmış? Bak logo. Türk bayrağı. Alırım. Evet. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel ırkımız. Söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Ben bu ikisini kullanmak istiyorum. Wow! Ve evet. Neyse, çıldırmaya gerek yok artık. Şu an arkamda Türk bayrağı varmış. Öyle diyorlar. Şöyle. Kenarlardan şöyle uç harcasına. Aa, acıdı. Neyse. Girdi. Güzel. Hadi bakayım. Hop. Ben yapamam. Hayır. Evet, neyse. Şimdi böyle kasıyor diye bir şey var burada. Burada mesela böyle prolar için haritalar, easy'ler için haritalar. Tabii ki de ben pro olduğumdan dolayı neye girelim? Bunnywood. Bakalım ismi gibi. Neymiş? Hop. Not.
Hop. Uçur beni Scotty'ye. Aa, bu mu lan bitti? Allah Allah. Forest 3 oyuncu oynuyormuş. Bak. Güzel oyun. Güzel oyun. Tavsiye ediyorum. Şuraya bir iniş. Şöyle. Nasıl ölürüm ben? Ben nasıl ölürüm? Bir dakika. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ben nasıl ölürüm? Ben nasıl? Neyse. Ali abiniz ölmemesi lazım. Bak görüyor musun? Bak işte böyle prolar lazım bize oyuna diye ölecekler. Hop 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 yavrum. Hop yavrum. Hop hop. Hoppa. Şiki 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 bap. Bang. Olamaz. Olamaz. Bu nasıl olabilir? Şu benim en sevdiğim tur ve de öyle bir geçiyorum ki arkadaşlar. Hop. Bak. Bak. Abiniz izleyin. Abinize hop. Ara sıra açacağım arkadaşlar bu arada videolar. Videolar çok az sıklıkla gelecek yani. Aynen videolar neden az sıklıkla gelecek? Çünkü arkadaşlar hem derslerimi yapacağım falan. Derslerim de var. Bazen yani arkadaşlarla da konuşuyoruz ediyoruz. CSGO'nun çakmasını oynayalım mı? Yorumlara bir yazın bakayım. 16 saniyede bitirdim. Az önceki rekor 17 saniyede. 17 saniye geçtim. Rekoru kırmaya çalışıyoruz. Evet. Hop. Hop. Hop yavrum. Hop yavrum. Neresi neresi? Hop yavrum. Uf. Ya hayır ya. Öldüm olamaz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Başta öldüm. Neyse. Arkadaşlar. YouTube'da videolarım çok ara sıklıklarla gelecek diyorum. Halen anlamıyorsunuz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi? Şaka şaka. Ben kendi kendime konuşmayı çok severim. Çok severim. Böyle işte YouTube'a başladığımda ne zamandı? 2 yıl önce başladım aynen. 2020'de başladım. Sonra bir tartışma yüzünden kapatmıştım. Yani videoları falan silmedim ama sadece işte bu bir tane uygulama var. Xpress gibi bir uygulama işte. Onu silmiştim. Şimdi geri yükleyeyim dedim. Canım sıkıldı o zaman, bugün de erken dönmüştüm okuldan. Aynen bugün biraz halsizim, hastayım.
Zıplayamadım. Bu nasıl olabilir? Ama bu değil ya. Bu değil. Ya yok mu açacağımız kutu? Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Arkadaşlar, bu gibi oyunların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Böyle değişik oyunlar oynayacağım. Alan kaplamasını istemiyorum. Geri sileceğim. Böyle bir harita buldum. Bir oynayayım. Ne? What dedin gülüm? Oo! Oo! Çok hızlıyız. Bu hız ne lan? Oo, çok sevdim bu haritayı. Lan. Ay anayı. Tövbe. Arkadaşlar bazı kişiler derslerini falan. Ya bir dakika, yanlarda yok mu? Yok. Ooh, this is me and I solo nata. Nasıl yetişemiyorum? Yetiş. Yetiş. Evet, adamın götünü gördük lan. Neyse. Güzel, bu sefer yetiştim. Ooh, is my see my sofna solo rana trata kıza sana öyle bir şey müzik vardı adını al. Hadi. Yes. Güzel. Hop. Hadi. Hayır. Nasıl yetişemiyorum? Nasıl? Reklam. Arkadaşlar her reklam geldiğinden dolayı durdurmam lazım, yoksa telif yeriz. Aynen. Telif yiyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Telif yiyemeyiz. Adam. Anan. Ben nasıl yetişemedim? What? Güzel harita ama ben yapamadım. Ya ben noobum ya da harita kötü. Sen ben mi noobum acaba? Şu magma. Ben zor diye biliyordum. Magma. Ya zor ya ben beceriksizim. Hop. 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 Hayır. Neyse ya, vallahi çok sinirleniyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzu burada bitirelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İşte abone olun. Diğer videolarımı izleyin. Önceki videolarımı izleyin. Önceki videolarımda da nasıl böyle güzel performanslar yapabilirim.
Sizinle bir videoda hayatımızı sorgulayacağız. Evet. Bazı kişiler yüzümü falan görmemi isterlerse eğer abone sayımız arttığında gösterebilirim belki. Neyse. Videomu beğenmişsinizdir inşallah. Ben size like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu gibi videoları gelmesini istiyorsanız like atın. Neyse. Bay bay.